Evet değerli izleyenler, hepinize merhabalar. Birinci Amatör Küme, birinci Grup ÇUBUKSPOR, İNCİRLİSPOR müsabakasının öncesinde çok önemli konuklarımızla sizinle birlikteyiz. Evet, hemen konuklarımızı tanıtıyorum değerli izleyenler. İncirlispor'dan AVNİ BALABANLI hocam ve takım kaptanı ÖZGÜR ERDOĞAN. Çubukspor'dan da OKTAY DEMİRCİ hocam ve takım kaptanı YUNUS YAZICI. Ee, hocam öncelikle sizden başlamak istiyorum. Bize Çubukspor'u anlatabilir misiniz? Muhteşem bir taraftar var. İlçeyle bütünleşmiş durumda. Aldığı seri galibiyetler var. Biraz bilgi alalım sizden.
Vallahi bu sene yeniden başlıyoruz. Kaç senedir yoktuk. Artık A S L ve Deplasman Ligi, daha doğrusu Bal Ligi'ne, ondan sonra üçüncü hedef. Yeni bir yönetim, genç bir yönetim var. İnşallah hayırlısı olacak. Seyircimiz de yeni yeni kendine geliyor. Hedef bu sene A S L, daha sonra daha büyük yerler. İnşallah hayırlısı olur.
Hocam ÇUBUKSPOR izlediğim zaman şunu görüyorum. Yanlış anlaşıldığını düşünüyorum ben Çubukspor'un bu taraftar coşkusu olduğu zaman sanki şiddete eğilim varmış gibi bir izlenim var. Ama ben bunun olmadığını biliyorum. Siz de buradan kameralar aracılığıyla izleyenlerimize aktarabilir misiniz?
Geçen sene, daha, daha önceki sezonlarda bir iki kere oldu ama biz kaç sezondur seyircimizin hiçbir olayı yok. Hatta bu sene iki tane, yani iki tane maçta biz tamamen tribünden dayak yedik. Ama bunu bize bağdaştırdılar. Siz de aynı kandayım. Seyircimizin hiç böyle şeyi yok. Üçüncü ligde bir kere oldu. Yalan söylemiyorum ama son yıllarda hiç öyle bir şekilde yok. Ee, seyircimiz arkamızda destekleri var. Bazen oluyor. Rakip takımlara kötü bir tezahürat olabiliyor ama çok çok böyle şiddeti olmuyor.
Olduğu zaman da yönetim ve siz gereken şeyi yapıyorsunuz hocam zaten.
Gerekli şeyleri söylüyoruz. Sağ olsunlar dinliyorlar.
Hocam çok teşekkür.
Adı çıkmış bir kere, onu da çok zor yani.
İnşallah değiştireceğiz hocam bu ismi. İnşallah hep birlikte değiştireceğiz.
Biz o kanda değiliz. Adımız çıktı ama şu anda son yıllarda kusura bakmasın kimse ama çoğu taraftara göre bizim seyircimiz yummuş yıkanmış tabiri caizse yani.
Hocam çok teşekkür ederim. Avni hocam size dönmek istiyorum. Özellikle İncir, İncirlispor'a baktığım zaman alt yaş kategorilerinde çok yetenekli çocuklar var hocam. Bunları üst yapıya kazandırmayı konusunda neler düşünüyorsunuz?
Evet, şimdi biz geçen sene iki bin on üç iki bin on dört sezonunda ikinci kümeden şampiyon olarak birinci kümeye çıktık. Yine çok genç bir ekiple oynuyoruz. Genç bir ekip derken çoğu zaten doksan, doksan sekiz, doksan dokuzlu bir gruptan oynuyoruz. Bu çocuklar bize genç takımda şampiyon olduk. Burada da amacımız kümede kalmaktı. Ve şu anda da kümede kaldık. Ben çocukları buradan tebrik ediyorum.
Evet, biz de e, oyuncularınızı tebrik ediyoruz hocam. Gerçekten dostane bir müsabakalar sergiliyorlar haftalar boyunca. Takip ediyorum yerinde ben de.
Ben burada da son söyleyeceğim olay Çubukspor'a da playoff'ta başarılar dilerim.
Hocam çok teşekkür ederim. Evet, takım kaptanlarımı ben yanıma alıyorum. Hocam sizi uğurlayabilirim. Evet kaptanlar, abilerim demek istiyorum size. Hocam kaç doğumlusunuz?
seksenliyim.
yetmiş dokuz.
yetmiş dokuz. Biraz kendinizi, biraz kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Yunus YAZICI, ÇUBUKSPOR takım kaptanlığı yapıyorum. yirmi seneye yakın futbolun içindeyim. Son zamanlarımızda işte e, takıma abilik yaparak devam etmeye çalışıyoruz. Öncelikle ben bu bize imkanı sağlayan A F F Başkanımız Murat Kandazoğlu ve size teşekkür ediyorum. Daha önce Ankara'da böyle bir imkan yoktu. Bu imkanı da yarattığınız için size de teşekkür ediyorum. Tekrar e, bizi bu yolda ÇUBUKSPOR olarak yalnız bırakmayan Belediye Başkanımız Tuncay Acıyan, Kulüp Başkanımız Fatih Işık ve yöneticilerimize buradan çok teşekkür ediyorum. En büyük desteğimiz olan taraftarlara da tekrar buradan bol bol teşekkür edip onlara da şampiyonluğu hediye etmek istiyoruz. Maç içinde centilmence bir maç geçer. İnşallah kazası belası sakasız bir maç veririz. Temennim bunlar. Size de tekrar teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ayrılmıyorsunuz. Evet Özgür abi, size dönmek istiyorum. Siz kaç doğumlusunuz?
Ben bin dokuz yüz yetmiş dokuz doğumluyum. Ee, İNCİRLİSPOR altyapısında uzun yıllar oynadım. Daha sonra bir Ege'de, üniversiteyle beraber bir dört sene de Ege'de futbol oynadım. Ee, tekrar bu sene hocamızla beraber konuştuk. Takıma bir abilik yapmak istedim. Ee, genç bir ekibimiz var. Bu sene amacımız kümede kalmaktı. Bunu başardık. Ee, gençlerimiz yetenekli. Herkesin saygı duyduğu bir takım olduğumuzu düşünüyorum. Ee, mümkün olduğu kadar da e, futbol kuralları içerisinde e, güzel futbol sergilemeye çalışıyoruz. Rakibimize de e, Yunus'u da eskiden tanırım ben. Ee, şey Petrol Ofisi zamanından arkadaşlarımla beraber. Döndük dolaştık, burada karşılaştık tekrar. Ee, size de playoff'ta başarılar diliyorum. Güzel bir maç olur inşallah.
Kaptan, sizin burada vereceğiniz mesajlar diğer oyunculara da çok önem arz ediyor. Bu noktada size çok büyük görevler düşülüyor. Bir kez daha sizi kameralar aracılığıyla sarılmanızı istiyorum ben. Çok teşekkür ediyorum. Evet Sayın Kısmet ve Mete Hocam, çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir röportaj oldu. Sözü size bırakıyorum.